Merhaba arkadaşlar, Beyaz Kedi'nin yayın hayatına yeni bir düzenleme ile tekrar başlıyoruz. Artık dövmeyi tamamen hayatımızdan çıkardık. Asıl mesleğimize geri döndük, resim. Yeni yayın hayatımızın ilk videosunu da hayat kurtaracak pratik bilgiler bölümü için çekiyorum. Sonrasında böyle Bob Ross'un tarzı gibi olmayan, yani e, Bob Ross'un hep doğa manzarası ama belli bir tarzı vardı, belli bir çizgisi vardı. E, değişik değişik alanlardan manzara, çiçek, insan, soyut, somut e, gibi dünyada uygulanan en yeni, en trend e, resim sanatı bilgilerini sizlerle paylaşacağım bir köşe olacak. Onun adını ben de Bob Ross gibi o köşeye de resim sevinci koymak istiyorum. Kendin yap projeleri olacak. Dünyadan, Türkiye'den ve bizzat kendimizin yaptığımız projeler sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım faydalı olur. İlk bölümde sizinle hangi boyayı kullandım? Yani akrilikte. Ben normalde önceden yağlı boya tercih ediyordum. Fakat özellikle çabuk resim çıksın istediğimiz durumda akrilik çok daha kolay, çok daha hızlı hizmet veriyor. Ee, en güzel tarafı da işte çok hızlı kuruduğu için üst üste çalışma şansı oluyor. Fakat e, aşırı hızlı kuruması da bir yerde sıkıntı olabiliyor. Kaynaştırma sorunları yaşamamak adına. Dolayısıyla da e, bu şu şekilde burada kutu görüyorsunuz. Çok daha fa- farklı formattaki, e, ben hatta şöyle eline yapayım. Bu niye böyle dikine oldu? Çok daha farklı formattaki e, versiyonları oldukça pahalı bir şekilde satılıyor. E, ben size şu renklendiricileri önermek istiyorum. İlk video biraz böyle gözünüze tuhaf gelebilir. E, kusura bakmayın. Hepsini ayarlayacağım, oturtacağım. Bu renklendiriciler, şimdilik markalarını çevirdim ama benim kullandığım zaten iki marka var. Biri işte Polisan, biri Filli Boya'nın. Özellikle Polisan'ınki benim çok daha hoşuma gidiyor ama Filli Boya'nınki de çok güzel. O tamamen size kalmış bir şey. Bu boyaların güzel tarafında şu var. Tüplerle satılan o akriliklerden ziyade veya şöyle kutuyla satılanlardan ziyade kendinden gle-, gleze var içinde. Gleze ne yapıyor? Çabuk donmasını önlüyor ve istediğiniz gibi karıştırabilme şansı veriyor. O yüzden bu boyaları şiddetle tavsiye ederim. Fakat bir sorun oluşuyordu. Ne oluyordu? Ee, bu çirkin çirkin görüntüler, e, kaç tane boya kullanacaksam hepsini yanımda taşımak zorunda kalıyordum. Ve açıkçası bu kutuyla satılanlara acayip özeniyordum. <coughs> Ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüğümde dövme dükkanından kalan şu kutular ki, e, bir milyoncularda rahatlıkla bulabilirsiniz. Oldukça uygun fiyatlı kutulardır. Bu kutular geldi aklıma. Bir kısmını vermiştim.
Bir kısmı elimde kalmıştı. Elimde kalanları hemen yapabilir miyim acaba ya dedim ve denedim. Muhteşem bir sonuç aldım. Çünkü e, farklı kaplarda bunu boyaları kullandığınızda ağzını kapatamadığınız takdirde ertesi güne taş gibi oluyor. Çok hızlı donduğu için. Üzerine su koymanız gerekiyor ama bir sürü işte ayrı ayrı kaplarda görüntü kirliliği, alan daraltması gibi. Ama burada bir kutuda isterseniz tek bir kutuya sadece üç ana rengi koyup eğer renk karıştırmayı biliyorsanız o üç ana renkten her rengi elde edersiniz. Ama yok ben böyle bolca rengim olsun istiyorum diyorsanız işte bakın bu kutuda ben o hazır bir dünya paraya satılan sistemi oluşturdum. Burada turuncular, kırmızılar ve sarıları seçtim. Yeşiller, maviler ön yani hızlı kullanmak için burada da olsun istedim ama şimdi mesela mavi ve yeşil e, kutusunu hazırlayacağım. Bir sürü kutularım var. Bunun konforunu çıkaracağım açıkçası. Mavi yeşil tonlarını bir kutuda yapacağım. Kahverenginin tonları bir kutuda. İşte morun, bejin tonları bir, bir sürü kutularımda bu boyaları hazırlayacağım. Bakın dün akşam koydum. En küçük bir kuruma yok. Ha, kuruma o hazır satılanları da ne yapıyorlar? Uzun süre kullanmamışlarsa açıyorlar. Üzerine sprey fıs fıs yapıyorlar ve kullanıyorlar. Çok muhteşem bir şey. Normalde ben şimdi diğer kutularda şu ortadaki iki tane geniş yeri boyayla doldurmayacağım. Oraları da hatta geniş olduğu için e, boyayı alacağım. Mesela diyelim ki sarı kullanacağım. Onu beyazla bir açmak istiyorum. Burayı da palet gibi kullanacağım. Hatta bu kutuların şöyle bir avantajı daha var. Ay aman açarsam. Hı. Bir avantajı daha var. Şu kısmını da palet gibi kullanabilirsiniz yine. Bakın şurayı. Burada istediğiniz boya karışımlarını yaparsınız. Plastik olduğu için sildiğiniz anda tertemiz olur. Sildiğiniz anda tertemiz olur. Dediğim gibi buraları boş bırakarak <coughs> burada da boyayı karıştırabilirsiniz ama geniş alan bir sürü güzel boya alıyor. Ee, burada karışımları yap, yine boş bırakabilirsiniz. Yaptığınız karışımı ertesi gün kullanacaksanız burası da size ayrı bir bölme olarak hizmet edebilir. Burayı da e, resim paleti şeklinde kullanabilirsiniz. Ay. Bu birinci hayat kurtarıcı video, birinci bilgiydi. İkinci bilgiyi hemen açıklıyorum. Ben e, vernik olarak ne kullanıyorum onu da söylemek istiyorum. Ben vernik olarak Polizolon kullanıyorum arkadaşlar. Polisa'nın Polizolon markasını. E, bu resimden önce tuvale sürdüğünüzde tuvalde doygunluğu sağlıyor. Parlaklık veriyor. Yine tuvale çok ama incelterek kullanmayı unutmayın. Çok inceltiyorsunuz. O yüzden de çok çok ekonomiye de giriyor. Tuvali polizolonla doyurduktan sonra fırçanız üzerinde yağ gibi kayıyor. E, rengi çok güzel kaynaştırabiliyorsunuz. <laughs> Resim bittikten sonra aynı zamanda bu bezi de koruyan bir malzeme. Su geçirmezlik, e, suya karşı koruma sağladığı için Üzerindeki boyalar da çatlamıyor. Ve resminiz bittikten sonra da yine verniğini bu malzemeyle yaptığınızda hem çok güzel parlatıyor hem yıkanabilir hale geliyor. Yani düşünün, resmi musluğun altında şakır şakır yıkayabiliyorsunuz. Ee, ne beze zarar geliyor ne boyalara zarar geliyor ve toz tutmasını önlüyor. Yani resmin üzerinde aylarca da o resim bir yerde dursa toz birikmiyor, toz barınmıyor. Ee, ben evdeki mobilyaları değişi... Aa, bu arada dönüşüm videoları da çekeceğim. Yeni şekli için çok heyecanlıyım. Ee, yaptığım çalışmalardaki dönüşümleri yine polizolon boyaların içine karıştırıyorum bu sefer. Onlarla yaptığımda ne zımpara istiyor benden, ne alta astar atmak istiyor ve de üzerinde toz barınmıyor. Yani bu iki bilgiyi e, size yeni dönemin ilk hediyesi olarak vermek istiyorum. Belki bilenleriniz vardır, belki bilenleriniz yoktur. Bilmeyenlere katkı olsun. Bilenlere de tekrar bir hatırlatma olsun. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Bu boyalar en pahalı marka boyalar ile yarışır, astar vernik zımpara istemez, her yüzeye tutunur, polisalon harika etkiye sahip.